Oğlum.
Ersi güzel olmuş ha. Eline sağlık. Allah razı olsun. Kazanı kurdum buraya. Oo!
Bana bakma, oraya bak.
Soba istemeye gerek yok. Soba işte bu. Bu yeter buna bize. Çayımızı içtik, çayı demledik, yemeğimizi yedik. Önümüzde soba yanıyor, mis gibi. Oo, oo. Kim bu gelmez böyle yerlere ya. Baksana şu hale baksana. Danalar da boşandı. Oo, oo, dokuz be.
Bak bak bak.
Oo, danalar kaçtı.
Burası be.
Yallah, yallah.
Konuş bakalım, ne yaptın, ne ettin?
Ne yaptım, ne yapayım ya? Bugün aşağı indik. Bostana otları yolduk, kestik, mestik, sulama yaptık. Biraz soğan almıştım. Onları diktim. Tamam mı? Diktik geldik. Çayımı içtik işte. Akşam oldu. Şimdi ısınıyoruz burada. Başka ne yapalım? E, köy bekliyoruz bu üç dört işte. Ne yapalım? Geldik köyümüze. Baba toprağı ya. Baba toprağı. Böyle ne yapalım? Adamın gelesi geliyor. Baba toprağı. Kimse istemez ama ne yapalım? Biz burada büyüdük, buraya yetiştik. Şey, köy hali. Köy hali böyle işte. Şimdi, üç, şimdi bir yok ama üç beş saat dolar buralar. Buralar. Komşular gelir. Komşular falan gelir. Kalabalık olur. Patküt silah patlar. Patlar.
Konuş konuş. Hayatını anlat bakayım, ne yaptın, ne ettin bugün?
Hayatım böyle geçti. Hayatım nasıl geçti Ersin? Hayat böyle geçti. Bu hayat bilmiyorum nasıl geçti bu. Yaş olmuş yetmiş dört. Ben nasıl geçtim bugünler, nerede geçti bilmiyorum. Biz küçüklüğümüzde burada büyüdük, burada doğduk. Burada hayvanlar, köpekler, tavuklar, millet, avla avla sesler, gürültüler. Dedem vardı şurada oturuyordu rahmetli dedem. Ama o zaman başkaydı. Ama o zaman da iyiydi. Belberket vardı. Komşuluk vardı. Gitmek gelmek vardı. Şimdi o kalktı. Her taraf kurumuş. O bahçeler bahçeler olmuyor. Bir şeyler olmuyor. Yaş olmuş altmış yetmiş, yetmiş dörde girmişiz. Geçti gitti günümüz. Bilmiyorum na- nasıl olacak. Şu anda şu anda iyi günümüz. Ama şimdi gelen çocuklar, nesiller biraz şeyleri zor. Biz küçüklüğümüzü yaşadık. Köyümüzde kaldık. Gördük, gezdik, yaptık. Ama şimdi İstanbul çocuklar zor. Zor. İşleri zor. Hele şimdiden sonra oraya geçinmek, ev almak, kira vermek zor. Ama köy başka. Köy emekli işi. Aklı başına olan emekli olan köye gelsin. Evine girsin, evini yapsın. Burada sallanmak mallanmak yok. Orada ikide bir sallanıyor, ikide bir sallanıyor. Dışarı çık, arabaları yap, çadır kur, parka git, oraya git, buraya git, ne git. Burada bir şey yok çok şükür. Çok şükür. Kaynarsa birden kaynar. Ama yukarıda büyük kaya var, ondan korkuyoruz. Bizim de yuvalara bölür yani.
Dedemden kaldı büyük büyük atalardan kaya var. On altı su var. Sular geliyor, su bu.
Kim bulmuş orayı? Hiç demiyorlar mı?
Ki
O kayayı kim bulmuş orada suyu?
kayaçtan çıkmış kendine. Öyle işte günler ne bileyim.
Tarihi belli değil yani.
Tarihi belli değil kayanın. Büyük bir kaya vardı. Altı boydan boya su. Boydan boya su. Deniz gibi.
Soğuk su değil mi? Güzel su.
Soğuk su, buz gibi, tamam mı?
Menba suyu.
Menba suyu. Güzel, çok güzel. Ya şimdi ne diyeyim ben ya? Ne söyleyeyim? Çok şükür şimdi biz Yeniköy'e geldik bu sefer. Geçen de yok. Tamam. E, Cumartesi sabah çıktık geldik yani. Geldik işte. Dün yerleş. Dün geldik eve yattık. Bir şeyler mişler aldık çarşıdan. Ya, ya, iyi. İyi. Şu anda o kadar. Sobamız yeni. Evi düzelttik. Evin içine girdik. Sağa sola düzelttik. Bir şeyler öyle. Eski çekyatlar vardı. Onu çıkardık dışarıya. Birisini kıracağız, birisini bırakacağız burada oturmak için. İki tane yeni aldık. Yeni de yarın gelecek yani. Yarın gelecek. Onda oda, odadan biraz oda, odalara koyacağız yani. Tamam mı? Durum böyle. Bundan ibaret. Ne yap? İşte Ersin bugün yorduk ama. Ersin iyi yoruldu. Allah razı olsun. Allah ömür versin. Tuttuk altın, altın olsun.
Amin amin.
Allah'ın ömrü çok büyük ömür.
Cümlemizi.
Tarla, aşağı bostanı tertemiz yaptı. Otları biçti. Otları biçti.
Şimdi
Görsen. Yoruldu çocuk. Terledi. Hep ot, ot, yüz, göz bir batmış.
Hı.
Geldi banyoya girdi. Şu anda banyoda yaptı işte. İyi. O işi bitirdi yani. Çeşmenin, çeşme etrafı dolmuş.
köy işi köy.
Otlar, dikenler çeşme içine girmiş. Orayı da biçiverdi. Evin yanı başına doğru yaptı. Çok iyi yaptı. Allah razı olsun ya. Allah ben Ersin gelmese ben ne yapardım? Kim yapardı aşağıları? Kim yapar? Kim girerdi? Yaptı temiz, tertemiz oldu şimdi her taraf. Evin içinde şey oraya düzeltti. Güzel. Tertemiz yaptı. Serdallarını, mallarını. Yarın işte çekyatımız gelecek. İki tane çekyat gelecek. Onları kuracağız. Tamam mı? Vallahi çok dün, dün geberdik ya. Dün geberdik. Nasıl o aşağıda kaldık? O televizyon odada, odada. Ersin çekyatta kalmış. Ben tek çekyatta kalmış. Huriye de ocak başında minderde yatmış. Hep tek kolumuzu üzerine. Çekyatı açmadık yani. Öyle işte. Öyle geçti dün. Bu, bu akşam oda, odalarımıza gireceğiz. Ev temizlendi Allah nasip ederse. İnşallah odalarımıza girer, rahat rahat yatarız. Ersin çekyatını açar. Biz yatağımıza yatarız. İyi. Ben işte şu an iş, o kadar bir iş kalmadı. Yarın çarşıya gideceğiz. İşte alışveriş yapacağız. BİM'e gidemedik. Bir şey almak için oradan.
Reklam yapma. Reklam yapma. Reklam yapma.
Aa, aa, dana, dana boşandı. Aa, aa.
Bırak.
Kim o lan?
Bırak.
Kim o bu? Sana ne?
On, onu çalmayacaksın buyur.
Huriye Hanım gel. Buyurun. Buyur gel. Kocanın yanına otur.
Ay.
Alo, alo.
Gel ben.
Çekiyor da bitti işte. Ben de bitirdim.
Yoruldun ama sen bugün.
Ama yoruldum.
Şunu bir de.
Durmak yok.
Ya. Ha, durmuyor. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı.
Oraya koş. Dama koş. Ana, git suya bak. Hortum döşe. Hortum ekle. Git. Aşağı hemen soğanları dik. O hale geldim ya. Sekiz soğan, sekiz kilo soğan diktim oraya.
Dikti mi?
Bitirdin mi soğan?
Diktim de diktim.
Dikti mi?
Vallahi mi?
Ama sık sık diktim bir kenara. Böyle. Güzel oldu ya. O zaman çilenmiş onlar. Ha bu çıkarmış. Bazıları da kabına çıkamamış. Bıçağın üzerine açtım. Açılsın diye.
Hmm. Patlasın diye.
Ha, bir iki tane de şey olmuş. Çürümüşler. İyi oldu.
Onları koyuyor.
İyi oldu. Diktim oraya. İşte öyle. Semaver de bura. Onu içeriz akşama çay may. Ha, bakalım.
Bir şey diyor musun Ergün Bey?
Can sağlığı ne diyeyim Ersin ya? Ne diyeyim? Dedik ya bir konuştuk. Daha konuşuruz. Daha geride bir şey var.
Daha çok konuşuruz.
Daha konuşacağımız bir şeyler var.